Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizlere araçlarımızda bulunan radyatör fanı, fan rezistansı göstermek ve anlatmak istedim. Elimde tutmuş olduğum parça fan rezistansı iki kademeden oluşur. Araçlarımız genelde birinci kademe yüz iki derecede fan açar ve sessiz bir şekilde açar. Ses fazla duyulmaz. Sadece görsel olarak görülür fan hareket etti. İkinci kademede ise yüz beş derecede açar ve elektrik süpürgesi gibi bir ses çıkarır. Birinci kademe bozulduğu takdirde ikinci kademe çalışacaktır. Ve geç açtığı için, e, ilerleyen zamanlarda problemlere neden olacaktır. Eğer aracınızda antifriz de yok ise borularda yüksek basınç oluşacaktır, su borularında ve su hattında. Onun için aracınızda mümkün mertebe antifriz ve saf su kullanmanızı tavsiye ederiz. Antifrizin kaynama noktası yüz altmış derecelere kadar ulaşmakta. Suyun kaynama noktası ise deniz seviyesinde bildiğiniz gibi yüz derecedir. Yükseldikçe, yani rakım yükseldikçe kaynama noktası da düşecektir ve, e, radyatör tesisatı, su tesisatı içeride kapalı bir sistem olduğu için araç zaten, e, yüz iki derecede fan açma derecesine geleceği için içeride su var ise, sadece su var ise basınç yükselecektir. Ve bu da hortumlarınızın eskiyip patlamasına, yani eski hortumlarınızın patlamasına sebep olabilir. Bu yüzden antifrizi eksik etmeyin aracınızda. Bu da, e, biri, yani bu fan rezistansının da birinci devresi bozulduysa eğer ikinci devre açacak, daha yüksek derecelere ulaşacak. Su da, e, var ise aracınızda ısı işlemi daha geç soğuyacak ve ısı işlemi motor üstünden daha az alacağı için aracınız hararet görecektir. Bunun için aracınızdan antifriz ve saf suyu eksik etmeyin. Eğer birinci kademe açmıyor ve ikinci kademede çalışıyor ise ve aracınızda da su var ise çok tehlikeli bir durum. Bunun değişimini tavsiye ederiz. Bu parçanın fan e, radyatör fanı rezistansının. Şu an itibariyle orijinal bir parça olup, e, yüz kırk lira civarındadır. Kimi araçlarda tabi bu değişmektedir. Bu Fiat grubunun bir fan rezistansı.
Birinci kademe çalışmayan bir fan için fan devresinin birinci devresi arızalandığı için çalışmaz ve fan rezistansının değişimi gereklidir. Ee, eğer ikinci kademede açıyor ise, elektrik süpürgesi gibi bir ses var ise bu da yüksek basınçlara ulaşacağı için ileride problemler yaratabilir.